Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen Dizi Yıldızları tarafından tam not olmayı başarılı. Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halit İbrahim Cihan, Asil Akçıkoğlu'nun yepyeni kararlarımı sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapımı imzasını taşıyan değil. Kanalı yayın ekranlarında, yayın hayatına devam eden numaraya dinleyen bölümlerinde neler yaşanacağı merak oluyorsunuz. Bu seyirciler sabırsızlık. Yaman ve Seher'in aşkının son durmasını biteceğini merak ediyor. Eğer sizler de diziyle ilgili yeni gelişmelerden anında beni haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup yorumlarımıza ulaşabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Bu arkadaşlar, hoşça kalın.